Denklem çözme konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir örneğimize bakalım. A artı 2 çarpı x artı 3 eşittir 4x artı 2b eksi 1 denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre a ve b için ne söylenebilir demiş. Birinci bölümümüzde şöyle bir şeyden bahsetmiştik arkadaşlar. Mesela ax artı b eşittir cx artı d ifadesinde iki durumdan bahsettik. Eğer dedik a c'ye eşit, b de d'ye eşit ise çözüm kümesi tüm reel sayılardı. Ama a c'ye eşitken b d'den farklı ise çözüm kümesi arkadaşlar boş kümeydi. O halde burada çözüm kümesinin boş küme olması demek x'in katsayısı olan a artı 2'nin eşitliğin diğer tarafındaki x'in katsayısı olan 4'e eşit olması anlamına gelir. Buradan a eşittir 2 olacaktır. Diğer taraftan sabit sayı olan 3'ün farklı olması gerekir sabit sayımız olan 2b eksi 1'den. Buradan 4 yani b'nin de 2'den farklı olması gerekir diyoruz. Demek ki a ve b için söylenecek olan a 2'ye eşit olmalı, b de 2'den farklı olmalıdır. Bu örneğimizde işte arkadaşlar çözüm kümesinin tüm reel sayılar olduğunu söylemiş. A artı b toplamını soruyor. Yine bakın 3x artı 1'i diğer tarafa atacak olursanız ax eksi 2b eşit olur eksi 3x eksi 1 ifadesine. Çözüm kümesinin tüm reel sayılar olması için x'in katsayısı olan a eşit olmalıydı x'in katsayısı olan eksi 3'e. Sabit sayı olan eksi 2b eşit olmalı sabit sayı olan eksi 1'e. B buradan 1 bölü 2 çıkacaktır. A artı b ise eksi 3 artı 1 bölü 2'den eksi 6 eksi 5 bölü 2 olarak bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar. Verilen bu denklem tüm x, y reel sayılar için sağlandığına göre a çarpı b'yi soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bu denklemin tüm reel sayılar için sağlanması için, tüm x ve y için sağlanması için şöyle bir denklem olması gerekir. 0 çarpı x artı 0 çarpı y eşittir 0 şeklinde. Burada x ve y yerine ne yazarsanız yazın bu denklem sağlanır. O halde a eksi 2 ifadesi 0 olmalı. A artı b eksi 5 ifadesi de 0 olmalı diyoruz. A eksi 2 eğer 0 ise arkadaşlar a'nın değeri 2 olacaktır. A artı b eksi 5 eşittir 0 ise a yerine de 2 yazacak olursak 2 artı b eksi 5 eşittir 0 olur. B'nin değeri buradan arkadaşlar 3 olarak bulunur. Bize sorulan a artı b idi. Yani 2 artı 3'tü. Buradan sonuç 5 olacaktır diyoruz. Bir başka sorumuz. Verilen bu denklemin bir kökü x eşittir 2 olduğuna göre a kaçtır diye sormuş. Şimdi burada arkadaşlar denklemin kökü olan x 2 ise 2'yi yerine yazdığımızda bu denklem sağlanmak zorundadır. Yazalım.
2 eksi a bölü 2 artı 2 artı a bölü 2 eksi 1 eşit olmalı 2 eksi 5 bölü 2 eksi 3 ifadesine. Düzenleyelim. 2 eksi a bölü 2 artı 2 artı a bölü 1 eşittir arkadaşlar. 2 eksi 5 eksi 3 olur. Eksi 1. Buradan 2 eksi a bölü 2 artı 2 artı a eşittir 3 olacaktır. 2'yi de diğer tarafa atalım. 2 eksi a bölü 2 artı a'yı 2 ile genişletirseniz 2a bölü 2 olur. 2 eksi 2 olarak geçecek. Burada 1 kalacak. O halde paydaları eşit olduğuna göre 2 eksi a artı 2a'dan 2 artı a'yı buluruz. Bölü 2 eşittir 1'dir. Yani 2 artı a eşittir 2'den a'nın değeri 0 olarak bulunur arkadaşlar. Verilen denklemde x hangi değeri alamaz diye sormuş arkadaşlar. Bir defa rasyonel bir denklemin eşittir 0 olma şartı şudur. 0 bölü sayı eşittir 0'dır. Bakın dikkat edin. 0 bölü 0 veya sayı bölü 0 belirsizdir. Yani o halde paydaya kesinlikle 0 gelmemesi lazım. Ve ifadenin eşittir 0 olması için payın da 0 olması lazım. Buradan 2x eksi 3y bir defa 0 olacak arkadaşlar. Y artı 2 de kesinlikle 0 olmayacak. O zaman y kesinlikle ne olmayacaktır? Eksi 2 olmayacaktır. Burada 2x eşittir 3y idi. Y yerine eksi 2 gelemeyeceğine göre bakın 2 çarpı x eşittir 3 çarpı eksi 2 yazdığımda x eşittir eksi 3 olacaktır. Y eksi 2 olamayacağına göre arkadaşlar x de eksi 3 olamayacaktır diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bölümümüzde birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerden bahsedelim. A, B, C yine birer reel sayı. A sıfırdan farklı, B sıfırdan farklı olmak üzere A çarpı x artı B çarpı y artı C şeklindeki denklemlere biz birinci dereceden iki bilinmeyen denklem diyoruz. Yine burada bakın x'in ve y'nin dereceleri 1, yani birinci dereceden. X ve y gibi iki tane bilinmeyenimiz var. O yüzden iki bilinmeyen denklem oluyor. Birinci dereceden iki bilinmeyen denklem analitik düzlemde bir doğru belirtir arkadaşlar. Yani bunun grafiğini çizdiğinizde karşınıza bir doğru grafiği çıkacaktır. Birinci dereceden iki bilinmeyen denklem sisteminin çözüm kümesinin bulunmasına dair pek çok yöntem kullanabilirsiniz. Biz bunlardan birkaçını veya üçü üzerinde şöyle duracağız. Birincisi yok etme metodu. Arkadaşlar yok etme metodunda verilen denklemlerin katsayıları değişkenlerden birinin yok edilmesine netice verecek biçimde düzenlenir. Yani katsayıları eşit hale getirilir. Taraf tarafa toplandığında birinin yok olması sağlanacak arkadaşlar. Ve düzenlendikten sonra taraf tarafa toplama ya da çıkarma yapılarak sonuca gidilir. Yani değişkenlerden birinden kurtulunur.
Örnek olarak arkadaşlar mesela bu denklem sisteminin çözüm kümesini yok etme metoduyla bulmak istersek, bakın burada eksi y, burada artı y var. Zaten katsayıları ayarlanmış durumda. Taraf tarafa topladığınızda 3x 2x daha 5x, y'ler gidecektir. Eşittir 11 4 daha 15 olacaktır. Buradan x'in değerini 3 bulursunuz. Bundan bu x değerini herhangi birinde yerine yazıyoruz. Mesela birinci denklemde yazalım. 2 çarpı 3 eksi y eşittir 4 olur. 6 eksi y eşittir 4 olur arkadaşlar. Buradan y'nin değeri de 2 çıkacaktır. Demek ki çözüm kümesinde x 3, y de 2 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. İkinci metodumuz ise yerine koyma metodu arkadaşlar. Verilen denklemden birinden değişkenlerden biri çekilip, yani verilen denklemlerin birinden değişkenlerden birini yalnız bırakıyorsunuz. Bu yalnız bıraktığınız değişkeni diğer denklemde yerine yazarak sonuca gidiyorsunuz arkadaşlar. Örnek olarak 4x artı 3y'yi 17, 3x eksi y'yi de 3 vermiş. Çözüm kümesini yok yerine koyma metoduyla bulalım. Burada y'yi yalnız bırakacak olursak bakın 3x eksi 3 eşittir y gibi bir şey çıkacak karşınıza. Sonra bu y'yi getirip burada birinci denklemde yerine yazıyorsunuz. 4 çarpı x artı 3 çarpı y yerine 3x eksi 3 yazdık, eşittir 17'ymiş. 4 çarpı x artı 9x eksi 9 eşittir 17 olur. 4 9 daha 13x eşittir 26 olacaktır arkadaşlar. Eksi 9 artı 9 geçecek. Buradan x değerini 2 olarak bulursunuz. Getirip burada x yerine 2 yazarsanız y eşittir 3x eksi 3 ifadesinde y eşittir 3 çarpı 2 eksi 3, yani y'nin değeri 3 olarak bulunur. Demek ki x 2, y de 3 değerini almaktadır. Üçüncü metot olarak arkadaşlar karşılaştırma metodundan bahsedeceğiz. Verilen denklemlerin her ikisinde aynı değişkenler çekilir. Yani ikisinde de ya x'ler ya y'ler çekilir, yalnız bırakılır ve denklemler taraf tarafa eşitlenerek sonuca gidilir. Örnek olarak arkadaşlar a artı 2b eksi 3 eşittir 0'mış. A eksi 3b artı 7 eşittir 0'mış. Burada değişkenlerden a'ları yalnız bırakacak olursak birinci denklemde a'yı yalnız bıraktığımda eksi 2b artı 3 olduğunu görürüm. İkinci denklemde a'yı yalnız bıraktığımda 3b eksi 7 olduğunu görürüm. O halde a'ları karşılıklı eşitleyecek olursak eksi 2b artı 3 eşittir 3b eksi 7 olur. Eksi 2b'yi buraya alıyoruz. Eksi 7'yi buraya alıyoruz. 3b artı 2b eşittir 3 artı 7 olur. 5 tane b eşittir 10 olur. B'nin değeri 2 olur arkadaşlar. Getirip b yerine 2 yazarsak a eşittir mesela ikinci denklemde 3 çarpı b eksi 7 ifadesinde a eşittir 3 çarpı 2 eksi 7'den a'nın değeri eksi 1 olarak bulunur. Demek ki a eksi 1 b de 2'dir diyoruz.
Bir örnek çözelim arkadaşlar. Verilen denklem sisteminin çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. 2x eksi 3y eşittir 7'ymiş. 3x artı y eşittir 5'miş. Burada yok etme metodunu kullanmak için eksi 3y var. Bunu artı 3y yapmak istiyorum. 3 ile genişletiyorum bakın. O halde 2x eksi 3y eşittir 7 iken 3 kere 3 9x artı 3y eşittir 3 kere 5 15 olacaktır. Hepsini 3 ile çarptım. Taraf tarafa toplayacak olursam 9x 2x daha 11x 3y'ler gider arkadaşlar. Eşittir 15 7 daha 22 olur. Buradan her iki tarafı 11'e bölerseniz x değerinin 2 olduğunu görürsünüz. X yerine 2 yazalım birinci denklemde. 2 çarpı 2 eksi 3 çarpı y eşittir 7 oldu. Buradan 4 eksi 3y eşittir 7 olur. 3y eşittir. Bakın eksi 3y eşittir 3 olur. Y'nin değeri de eksi 1 olarak bulunur diyoruz. Bu örneğimizde de arkadaşlar yine denklem sisteminin çözüm kümesi sorulmakta. Baktığımız zaman denklemlerimize 1 bölü x, 2 bölü y, 2 bölü eksi 2 bölü y, 3 bölü y ifadeleri var. Şimdi yok etme metodunu kullanmak istersek burada dikkat edin arkadaşlar. Üst tarafı 3 ile alt tarafı da 2 ile genişletiyorum. O halde 3 bölü x eksi 6 bölü y eşittir eksi 3 olacaktır. 2 ile genişletiyorum. 4 bölü x artı 6 bölü y eşittir 17 olacaktır. Böylelikle taraf tarafa topladığımda y'den kurtulmuş olacağım. Y'ler gidecek. 6 bölü y'ler. 3 bölü x 4 bölü x daha 7 bölü x olur arkadaşlar. Eşittir. 17 eksi 3 14 olacaktır. Buradan 14 çarpı x eşittir 7 ise x'in değeri 7 bölü 14'ten 1 bölü 2 bulunur. Şimdi y değerini bulmak istiyoruz. X yerine 1 bölü 2 yazacak olursanız 1 bölü 1 bölü 2 eksi 2 bölü y eşittir eksi 1'dir. Yani burası 2 eksi 2 bölü y eşittir eksi 1 olur. Bunları yer değiştirelim. Yani 2 artı 1 eşittir 2 bölü y olur. Buradan arkadaşlar 2 1 daha 3. Yani 3 çarpı y eşittir 2 olur. Y'nin değeri de 2 bölü 3 olarak bulunur. Demek ki x 1 bölü 2, y de 2 bölü 3'tür diyoruz. Bir başka örneğimiz arkadaşlar a çarpı b bölü a eksi b 2 bölü 3'müş. A çarpı b bölü a artı 3b 2 bölü 5'miş. Bunun çözüm kümesi nedir diye soruluyor bize.
Evet arkadaşlar, şimdi burada şu ifadeyi parçalamak istesek, daha doğrusu öncelikle A çarpı B bölü A eksi B ifadesini A eksi B bölü A çarpı B yazıyorum. Eşittir. Tabi 3 bölü 2 olarak çevireceğiz bunu. Daha sonra bunu A bölü AB eksi B bölü AB yazıyorum arkadaşlar. Yine 3 bölü 2. Buradan A'ları sadeleştirdiniz. 1 bölü B eksi B'leri sadeleştirdiniz. 1 bölü A eşittir. 3 bölü 2 olacaktır yine. Aynı işlemi diğer için yapalım. A artı 3B bölü A çarpı B 5 bölü 2 eşit olacaktır. Yani A bölü A çarpı B artı 3 tane B bölü A çarpı B eşittir 5 bölü 2 olacaktır. Buradan 1 bölü B artı 3 bölü A eşittir 5 bölü 2 değeriyle karşılaşırsınız. Şimdi burada arkadaşlar sistemin çözüm kümesini bulmak için A ve B'yi bulmaya çalışacağız. Mesela taraf tarafa çıkarttığınızı düşünürseniz. Çıkartma yapmak için şu eksi, şu eksi, bu da eksi olacaktır. 1 bölü B'ler gidecek. Eksi 1 bölü A, eksi 3 bölü A daha. Eksi 4 bölü A olur. Eşittir. 3 bölü 2 eksi 5 bölü 2, eksi 2 bölü 2'den eksi 1 olur. Yani A'nın değeri buradan 4 bulunur arkadaşlar. A yerine getirip 4 yazacak olursak 1 bölü B eksi 1 bölü 4 eşittir 3 bölü 2'dir. Buradan 1 bölü B eşittir 3 bölü 2 artı 1 bölü 4 olur. 2 ile genişletelim. 1 bölü B eşittir 6 artı 1 bölü 4 olur. Yani 1 bölü B ifadesi 7 bölü 4 olur. Buradan B'nin değeri arkadaşlar 4 bölü 7 olarak bulunur. Demek ki A'mız 4, B'miz de 4 bölü 7'dir diyoruz. Dersimizin bu bölümü burada bitti arkadaşlar. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere.